Topuk dikeni genellikle sabahları kalkınca veya uzun süreli bir oturmadan sonra ilk ayağın üzerine basıldığı zaman duyulan şiddetli bir ağrıdır. Bu hastalar için oldukça ızdıraplı, yürümeyi bir zulüm haline getiren bir rahatsızlıktır. Ayak tabanına yapışan kasın kalkaneus dediğimiz topuk kemiğinde meydana getirdiği bir ödem sonucu oluşur. Genellikle kilo, yanlış ayakkabı kullanımı, düz tabanlık veya çukur taban dediğimiz rahatsızlıklar sonucu ayak taban kasının aşırı gerilmesi sonucu meydana gelir. Hasta gün içerisinde genellikle bir rahatsızlık hissetmese de uzun süreli oturmalar ve özellikle sabah kalktığı zaman şiddetli ağrı duymaktadır. Bu hastalığa çok çeşitli hazırlayan nedenler vardır. Romatizmal hastalıklar, düz tabanlık, çukur taban gibi rahatsızlıklar da bunlardan bazılarıdır. Bu rahatsızlığın tedavisinde genellikle ortopedik tabanlıklar, sıcak banyolar, fizik tedavi yöntemleri uygulansa da bu rahatsızlığın geçmesinde lokal enjeksiyonlar, bu bölgeye kortizon enjekte edilmesi hastalığın tedavisi için kesin bir çözüm olmaktadır. Ameliyat genellikle nadiren yapılmaya ihtiyaç duyulur. Bu oran %2-3'ten daha fazla değildir.